Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşınız mesela kendi kendi YouTube'unuza abone olmak istiyor ama YouTube'dan bulamıyor. Onun onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. YouTube'a gireceksiniz. Şimdi YouTube'dan kendi kanalınıza gireceksiniz. Buradan ama eski sürümlerde olmuyor arkadaşlar. Şimdi buradan yukarıdaki üç bekle. Yukarıdaki üç noktaya tıklayıp paylaş diyeceksiniz. Buradan metni kopyalayacaksınız. Kopyalandı altta yazıyor. Şimdi mesela girelim WhatsApp'a. Buradan arkadaşlar ben geleceğim. Arkadaşlar şimdi buraya tıklayıp yapıştır diyorsunuz ve buraya atıyorsunuz. Ve böyle atıldı. Şimdi buraya tıklayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi kanalımın şey e, kendi kanalımın kendi kanalım çıktı önüme. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.